AK Parti Genel Başkan Başdanışmanı Yasin Aktay efendim. Biliyorsunuz önceki dönemde milletvekiliydi Yasin Aktay. Açılım sürecinde önemli roller oynadı. AK Parti'nin önemli figürlerinden bir tanesi. Evet, bir sosyal medya hesapları üzerinden bir açıklamada bulundu ve dehşet verici bir açıklamaydı. Dedi ki efendim tam olarak Suriyeli göçmenler için kader ve imtihan yorumunu yaptı efendim. Bir gazeteciye de röportajda bunu belirtmiş. Çok önemli bazı yerlerden Suriyelileri bir çekin, Suriyeliler bir gitsin, ülke ekonomisi çöker. Bu kalsın ekranda arkadaşlar böyle. Beni bir köşeye verebiliyorsanız verin. Veremiyorsanız çok da önemli değil. İnsanlar zaten beni görmesinler. Yeteri kadar görüyorlar. Ama şu ekranda kalsın Nur. Tam ekran. Tam ekran ekranda kalsın. İstersen tam ekran yap. Şu daha önemli bence. Şunu defalarca okumamız ve üzerinde hem konuşmamız hem de düşünmemiz gerekiyor. Çünkü sıradan bir vatandaş söylemiyor bunları. Bir kahvede otururken söylemiyor efendim. Bir çay ocağında otururken söylemiyor. Otobüs durağında otobüs beklerken söylemiyor. Bunu kim söylüyor? 18 yıldır Türkiye'yi yöneten AK Parti Genel Başkanı'nın başdanışmanlarından biri söylüyor. Ne diyor Yasin Aktay? Suriyelileri bir çekin diyor, bir gitsinler, ülke ekonomisi çöker diyor. Yani bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin, Sayın Cumhurbaşkanı'nın tabiriyle dünyanın en büyük ilk 10 ekonomisi arasına girecek olan Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomisi Suriyelilerin elinde mi? Yani Suriyeliler giderse ülke ekonomisi çöker demek ne demek? Bu nasıl bir cümledir? Bu altını nasıl dolduruyorsunuz? Hangi verilerle dolduruyorsunuz? Hangi bilimsel verilerle dolduruyorsunuz bu cümlenizin altını? Sayın Genel Başkan Başdanışmanı Yasin Aktay. Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomisi Suriyelilerin eline mi kaldı? Sayın Cumhurbaşkanı dünyanın en büyük ilk 10 ekonomisi arasına gireceğiz derken Suriyelilere güvenerek mi söyledi bunu? Bunu mu anlatmak istiyorsunuz? Bunu mu anlamamız gerekiyor? Ülke ekonomisini Suriyeliler, gelen Suriyeliler mi yönetiyor? Ülke ekonomisinin dinamikleri ne Koç, ne Eczacıbaşı, ne Sabancı, ne diğer firmalar değil, İstihdam yaratan, on binleri çalıştıran, binleri çalıştıran, yüz binleri çalıştıran firmalar değil, Suriyeliler.
Yani Ford Otosan değil yani. Bursa'daki Ford Otosan mağazası değil, mağazası diyorum, fabrikası değil. Kocaeli'ndeki dev firmalar değil. Öyle mi? Suriyeliler Türkiye ekonomisini yönetiyorlar. Onlar giderse çökertiyor. Vah ki vah. Vah ki vah. Hakikaten. Şunu bir tam ekran verebilir misiniz ya rica etsem? Euronews'e değerlendirme yaparken bu cümleleri kullanmış bu arada arkadaşlar. Uyarıyorlar, sosyal medya üzerinden değil, sosyal medya hesapları üzerinden değil, Euronews'e verdiği röportajda Sayın Yasin Aktay kullanmış. Türkiye Suriyeli mültecilerle yaşamak zorunda. Bu bir kader biraz da, imtihan. Çok önemli bazı yerlerden Suriyelileri bir çekin, Suriyeliler bir gün bir gitsin ülke ekonomisi çöker. Şimdi biz Fatih Altaylı'nın köşe yazısı mı vardı bu konuyla alakalı? Habertürk yazarı Fatih Altaylı, benim de çok beğenerek takip ettiğim usta gazeteci ağabeylerimden bir tanesi Fatih Altaylı. Kendisini de çok severim bu arada. Tarzını da çok beğenirim. Bir köşe yazısı yazmış efendim. Aslında cevap vermiş Yasin Aktay'a. Okuyalım mı Fatih Altaylı'nın köşe yazısını? Buyurun okuyalım efendim. Köle tacirisiniz ulan köle taciri. Bazıları Suriyeli ve Afgan ve bilumum milletten ülkemize gelen göçmenleri savunurken bunlar olmazsa sanayimiz çöker, bunlar olmazsa tarım biter, bunlar olmazsa enflasyon artar diye sözde göçmen taraftarlığı yapıyor ve misafirlik yeter, Suriyelilerin evlerine dönmelerini sağlayacak şartları oluşturalım diyenlere de faşist damgası vurmaya kalkışıyorlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü asıl faşist kendileri. Çünkü bunların göçmenleri umursamayan köle tüccarları. Çünkü bunlar göçmenleri umursamayan köle tüccarları. Çünkü onlara göre evini barkını bırakıp buraya gelmiş, son derece kötü koşullarda bir evde 20 kişi yaşayan, insanlık onuruna aykırı koşullarda çalıştırılan, asgari ücretin çok altında bir ücrete sigortalı olmadan katlanmak zorunda olan, evlatları insan tacirleri tarafından alınıp satılan bu kişiler birer insan, kişi, birey değil, sadece basit bir iş gücü. Ucuza boğaz tokluğuna çalıştırılan, hiçbir sorumluluk duygusu olmadan kullanılan bir grup modern köleler. Bu köle tacirliğini bize insan hakları savunuculuğu olarak yutturmaya kalkışıyorlar. Çıkıp açık açık söylesenize kardeşim, bize ucuz adam lazım, bize ucuz iş gücü lazım, bize köle lazım diye. Biz ise diyoruz ki bu insanları öncelikle tam bir kayıt altına alın.
Gerçekten ekonomik olarak katkı sağlayanları belirleyin ve bunların kayıt içi çalışmalarını, insanca yaşama haklarını sağlayın. Asalak halde olanları destek vererek kendi ülkelerine yollayın. Ülkelerindeki hasarı ortadan kaldırmak ve yaşanabilir hale getirmek için Suriye ile dünya ile işbirliği kapıları açın, buna öncülük edin. Suça bulaşanlara karşı müsamaha göstermeyin ve hemen deport edin. Suriye'yi normalleştirin. İnsanları en büyük acılardan biri olan mülteci konumundan kurtarın. Kalanların çocuklarını eğitmek için organizasyonlar kurun. Onların derdi ise ucuz iş gücü. Ve artık bunu utanmadan itiraf etmeye de başladılar. Ama yine de biz faşistiz. Köle tüccarları ise insan hakları savunucusu. Tepemi attırmayın, vallahi küfür ederim. Fatih Altaylı'nın Habertürk'teki köşe yazısı. Bugün Sözcü gazetesini okur musunuz? Yılmaz Özdil'in köşe yazısını okur musunuz? Evet, okuyun. Bakın Almanya, Belçika, Hollanda, Avusturya ne yapıyor mültecilerle alakalı okuyun. Onlar seçme mültecileri alıyorlar. Tokyo 2021 olimpiyatları var biliyorsunuz, öyle değil mi? İşte orada mülteciler var. Almanya adına, Hollanda adına, Avusturya adına yarışanlar var ve dünya Hollanda, Avusturya, Belçika böyle taneyle mültecileri alıp, seçme mülteci alıp yetiştiren ve yarışmalara liyakatlı ve kaliteli mültecileri alıp yarışmalara sokan ülkeleri alkışlıyor, dünya alkışlıyor. Niye? Mültecilere sahip çıktı diye. Türkiye ya yıllardır 10 milyon mülteciye bakıyoruz biz. Milyar milyar dolarlarımız gitti. Bu kadar işsizimiz varken, bu kadar ekonomik problemimiz varken onlara yıllardır bakıyoruz. Biz Avusturya Başbakanı'nın işte görüşü bu. Afganlar Türkiye'ye gitsin diyor. Biz 3 milyar euro veririz. Buraya gelmelerine gerek yok. Bilim insanlarını, kalifiye adamlarını Avrupalılar topluyor. Kalanlar Türkiye'ye. Niye? Bizim Türkiye harmandalı çöplüğü ya, ondan dolayı. Habertürk'teki Fatih Altaylı'nın köşe yazısını okuduk. Siz bugün Sözcü gazetesindeki Yılmaz Özdil'in köşe yazısını da okuyun derim efendim.